Sen gidebileceğim son hızla gidiyorum. Thank <laughs> you. Mı? Evet, hadi, gidelim artık. Doğruca dayasın. çık. Evet, Hayalap, nerede? görüyorum. Şu Kurtul şunlardan! Elinden geleni yapıyorum. Hey, avuk, sekreter. Nathan. Nathan. Seninle ne yapacağız biz? Bunları dinlemekten sıkıldın. Ben de yapmaktan sıkıldım. Arkadaşlarınla geziye gitmek yerine hafta sonunu benimle burada geçireceksin. Çok da umurumda. Evet, sorunun kaynağı da bu zaten. Anlamıyorum niye bir tek ben ceza alıyorum? Kavgayı sen başlattın. Kitabımı geri vermiyordu ama. Sana onları odana bırakmanı söyledim. Bir suçlu varsa o da sensin. Kitabıma el koymaya hakkı yok ama değil mi? Peki bu sana arkadaşına yumruk atma hakkını verir mi? Mesele sadece kitap değildi. Neydi o halde? bir şey günah çıkartırken anlatırım. Ne yaparsam yapayım kardeşinin gittiği o üzücü yoldan gitmekten vazgeçmeyeceksin. O kadar üzücü ki.

Pekala. Sessizce ve çaktırmadan. Hay aksi. Bu tip çocuklara el uzatmamız gerekmez mi? Bu sırada sorumluluğumdaki onca çocuğu ihmal ediyorum. <laughs> ne yapmamı istersiniz? Bence her şey ortada. <laughs> Ama ondan hala ümitliyim. Gerçeklerden kaçamazsınız. <laughs> Bakın, e, sabah onunla konuşacağım. Tamam mı? İyi geceler peder. İyi geceler rahibe ketri. Pencereye ulaşmam gerek. Hadi ama. Oh, Git artık rahibe. Sen bekle Hı. biraz. Ah. Arkanı kollamayı öğrenmelisin. <laughs> tamam. Hey, seni görmek güzel kardeşim. Hey, bu da ne? Ciddi misin? Yine mi? Önemli bir şey değil. Belaya bulaşmayacağını söylemiştin. Ama ikimize de laf sokuşturuyordu. Ee? Dedi ki, Babam değersiz olduğumuz için bizi bırakmış. Annem de cehennemde Neyse yapma. Sinirlendiğini bildikleri için söylüyorlar. Tamam mı? Gülüp geçmeyi öğrenmelisin. Sen gülmezdin. Yaptığımı değil dediğimi yap. Al. Hasta olacaksın. Pekala. Peki senin burada ne işin var? Rahibeler seni görecek olursa polisi ararlar. Sana bir şey verecektim ve Noel'i bekleyemedim. Ne? Dışarıda. Hani beladan uzak duracaktı. Ama bu bir istisna. <laughs> Çok güzel yaptık. Hadi hadi bana elini ver. Çok hafifsin. Rahibeler seni beslemiyor mu? Ah. <laughs> Mekan boş gibi duruyor. Nerede herkes? İncil okumasında. Evet onları hatırladım. Peder da ne alemde? O aralarındaki en iyi insan. Gelip bir merhaba de. Heh, suçluluk hissetmek istemiyorum. Heh. <laughs> Bu tarafa. <laughs> evet, yaklaşıyoruz. <laughs> <Heh>, kolay oldu. <laughs> Açık bırakmamışsın. Şey açık bıraktım. Yani açık bıraktığımı sanmıştım. Ee, Boş versene yukarı yoldan gideceğiz. Ee, yukarı yol mu? Sen peşimden gel. Şimdi seyret. Aa. Ve yukarı yoldan gidiyoruz. Hı. Bunu daha önce yaptın mı? Ee, bir iki defa. hadi. Sıra sende. Peki sen neler yapıyorsun? Çoğunlukla çalışıyorum. O kızlarla çıkıyor musun? Kimle? Ha, Crystal. Ha. Dargınız bir barışık. Şu an yine dargınız. <laughs> tamam. Cesaret yoksa Safer de yok. <laughs> oh, oh. Hey kafaya takma. Atlayabilirsin. İşte, abartmaya gerek yokmuş. Evet. yokmuş. <laughs> uzaklaşma. Havalı ama ha? Evet, edemezsin. Hadi bu taraftan. Tam arkandayım. ...bir atlayış geliyor. Tamam. Tamam. Tam ortasında. Yavaşça ve dikkatlice. dik. Ah. Tamam be. Bu günah mıydı? Bence günahtı. Hazır mısın Tarzan? lê Güzel manzara ha? Evet. <laughs> Fena değil. <laughs> Sen daha önce buraya çıkmış mıydın? Özellikle bu çatıya mı? Hayır. Ama nereye <laughs> gittiğini biliyorsun öyle değil mi? Az çok değil. Burada bekle ve beni izle. Sıra sende. Pekala, yapabilirsin. Yapabilirsin Nate. Tamam başla hadi. Lanet olsun. Ah! Hadi. Hadi. Oh. Evet. Başardın tabii. Hadi beni takip et. Bak ne diyeceğim. Bunu sen de ne istersen. Gerçekten mi? Evet gerçekten. Ben peşinden geleceğim. Aferin sana Nathan. Tamam. Hadi bakalım. Oo. Oh! Tamamdır. Tamam. Önden buyur. şimdi de aşağı. İşte bu kadar. Dışarıdayız. pekala. Nasıl buldun? Ha? Vay 250 cc'lik mi aldın? 250 mi? Ne saçmalıyorsun sen? Hayır bu 500 cc ikiz motor. Hadi canım. Evet. Nereden çaldın? Hey. Ayıp oluyor. Ama bak sana kanıtlayacağım. Ben çok değiştim. Bunu alın terimle satın aldım. Gel hadi otursana. Ne? Sen böyle bir numarayı sadece... ...bir şeyi düzeltmek için yaparsın. Olması gerekenden fazla akıllısın biliyor musun? Pekala. Ben bir işe girdim Nate. Maaşı iyi. Bayağı iyi ama... ...şehirden bir süre ayrılmam gerekiyor. Ne kadarlığını? Ee, aşağı yukarı bir yıl. En fazla. Sen farkında bile olmadan döneceğim ama tamam mı? Yani beni ekiyorsun. Hadi ama duygusallığa gerek yok. Sanki beni yetimhanede bıraktın yetmiyormuş gibi. Söylesene bunu bana nasıl yaparsın? Dur biraz senin için yapıyorum. Parayı ikimiz için kazanıyorum Nathan. Ve birkaç yıl sonra buradan ne? çıkınca... Ne? Birkaç yıl şey mı dedin? Beni de götür lütfen. Götüremem. Kendimi zor idare ediyorum. Ben de çalışırım. Sen yetimhaneyi beğenmiyorsun ama... Tahmin bile edemezsin. Evet en iyisi şimdilik orada kalman kardeşim. Tamam mı? Nathan bana güvenmelisin. Bu hiç adil değil. Hey. Hayatımız da hiç adil olmadı. Ama hallettik. Değil mi? Evet. Şey... Aslında motor bugünün tek sürprizi değildi. Ve sıradaki sürprizi bozacağım. Nedir? Annemin eşyalarını buldum. Babamın sattığı her şeyi alıcıyı izledim. Bak eğer amacın beni mutlu etmek. Için... Hayır yemin ederim doğru. Nerede peki? Şey şehrin diğer ucunda. Gidip almaya ne dersin peki? Aslında çalmaya yani. Eğer bizimse çalmış sayılmayız değil mi? Polislerin böyle düşünmeyeceğinden eminim. O ediyorum. zaman biz de yakalanmayız. Hazır mısın? Hazırım tabii. Va a estar más fácil de lo que esperaba, eh. <tose> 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 Acabemos con esto. ¡Vuelve ahí! ¡Cállalo! <coughs> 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 ¡Chingada, este gringo sabe pelear, eh! Este gringo. ¿Te gusta esto? Golpéalo. Esto va a ser divertido. No puedes conmigo. A ver cómo te sales de esta. Vuelve ahí. Vuelve ahí. ¿Qué tal esto? Gárrmelo. ¿Una sama. Dale una paliza. Lucha como un hombre.

Dale una pesquisa. Tú, Nengir no, Milim. Rónzele, no amigo. Derrota ese gringo, amigo. Gringo, te voy a matar, come mierda. Te, te voy a cerrar la bocota, gringo. Chiquís, célebre. ¿eh? Ya basta. ¡No de me dejes! ¡Solakbar! ¡Mátenme! ¿Eh? ¿Pues cómo es que me ¡Ah! ¡Le dimos un ¡Te voy a matar, digo, como mierda! ¡Eh! Hey, ¡Vámonos de facta! ¡Yetirín se puede dar a mí! ¡Te voy a sacar a tirarte por el culo! ¡Solitaria! ¡Cállalo! ¡Te voy a estar esperando aquí, eh! ¡Abre! Burada ne kadar kalmam gerekecek? Ha? Tuvalet nerede? İçindesin zaten. Tadını çıkar. Çıkarırım. Gracias. kalk hadi. Ah be, çok da güzel bir rüya görüyoruz ben. Ah, ey, ey. Tamam, sakin ol. Ah. Tamam, sakin ol. Bu beni gidecek, ne kadar?